Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bunlar da benim beşi bir yerde mi diyelim, beşli çete mi diyelim. Bunlar da benim para kazandıracak beşli çetem. Öğrenciniz mi var okula gidecek? Buyurun. İş yerine yemek mi götüreceksiniz? Bu da iki numarası. Çalıştığınız yere malzeme mi götüreceksiniz? Bu da üç numara. Pazara mı çıkacaksınız? Bu da dört numara. İnşaata mı gideceksiniz? Bu da beş numara. İstediğinizden alabilirsiniz. Rengarenk. Çok teşekkür ederim. Özdamar Çanta gururla sunar.